Son dokunuşu Cumhurbaşkanı Erdoğan yapacak. İşte emekli zammı için konuşulan oran. En düşük emekli aylığının yükseltilmesine yönelik farklı senaryolarında yer aldığı çalışma, kabine toplantısında masaya yatırılacak. Zam oranının refah payıyla birlikte %44-45 seviyelerinde belirleneceği tahminleri ön plana çıkıyor. Milyonlarca emeklinin beklediği ikinci zamda son dokunuşu Cumhurbaşkanı Erdoğan yapması bekleniyor. Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağ-Kur emeklilerine enflasyonla birlikte refah payı verilmesine ilişkin çalışmayı birlikte yürüten Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan ile Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek bu hafta kabinede sunum yapacak. Oranın %44-45 seviyelerinde olması bekleniyor. Zam oranının refah payıyla birlikte %44-45 seviyelerinde belirleneceği tahminleri ön plana çıkıyor. Mevcutta 7500 lira olarak uygulanan en düşük emekli aylığında kök aylık ve bu tutar üzerine düzenleme konusunda da farklı seçenekler içeren tablolar hazırlandı. En düşük emekli aylığının yükseltilmesine yönelik farklı senaryolarında yer aldığı çalışma, kabine toplantısında masaya yatırılacak. Son dokunuşu Erdoğan yapacak. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Yılmaz, Işıkhan ve Şimşek emekli sandığı emeklileri ile Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağ-Kur emeklileri arasında oluşan 11.68 puanlık zam farkının refah payı ile giderilmesi konusunda alternatifleri anlatacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın her iki bakanlıkça sunulan farklı yüzdelik oranlarını son dokunuşta karara bağlaması bekleniyor. Cevdet Yılmaz'ın belirttiği 2024 yılı zam oranlarındaki eşitleme refah payı ayarlamasıyla gerçekleşebilir. Refah payı fark olarak yatacak. Sosyal Sigortalar Kurumu emeklileri 17-26 Ocak, Bağ-Kur emeklileri de aylıklarını 25-28 Ocak arasında alacak. Yasal düzenlemenin 17 Ocak tarihine kadar yetişmesi mümkün görünmüyor. Bu nedenle düzenleme sonrası refah payı fark olarak hesaplara yatacak. Asgari ücret desteğinin 700 liraya çıkarılmasına yönelik düzenleme bu hafta Meclis Plan ve Bütçe Komisyonu'nda görüşülecek. Yılmaz, enflasyona ezdirmeyeceğiz. Cuma günü gazetecilerle bir araya gelen Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, emekli zammına ilişkin açıklamalar yaptı. Yılmaz, emeklileri enflasyona ezdirmeme prensibimizden uzaklaşmış değiliz ve tüm gayreti sarf ediyoruz, dedi. Yılmaz, yapılacak düzenlemede yılbaşı ve Temmuz ayını birlikte değerlendireceklerini söyledi. Neden zam farkı oluştu? Memur ve memur emeklileri sözleşme zammına ek olarak enflasyon farkına hak kazanıyor.
Toplu sözleşme gereği memur ve memur emeklileri %15 zam alacak. Buna ek olarak önceki 6 aydan %29,78'lik enflasyon farkına hak kazandılar. Bu da kümülatif olarak %49,25 zam anlamına geliyor. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağ-Kur emeklileri ise 6 ayda bir oluşan enflasyon kadar zam alıyor. Son 6 aydaki enflasyon %37,57 olduğu için işçi ve esnaf emeklilerinin zam oranı bu seviyede kaldı.